Evet, öğrencimiz Ata'nın evindeyiz. Carlsbro C S D beş yüz modelini aldı. Öğretmenimiz kuruyor.
Şöyle biraz daha. Çok az daha şöyle hafif geri alacağım bunu ben. Şöyle. Şu alttan gevşetip biraz şöyle. Onun en rahat çalma pozisyonuna göre.
Evet, hocamız son ayarları yapıyor. Ses sistemimiz de geldi. Ata, mutlu musun?
Evet.
Beğendin mi?
Çok iyi, hoşuma gitti. Güzel ses geliyor.
Peki kas, kasnaktan ses çıkması da hoşuna gitti mi?
Evet.
Tamam Atacığım. Yok, kulaklıksız
Hayır, takma. Tak,
Hayır hayır,
çal.
kulaklık değil, dışarıya
kulaklık.
Şimdi dışarı bağladık.
veriyorlar.
Aslında kulaklıkla da çalabiliyorsun Ata.
Ver bakalım.
Haklısın.
Sürekli davul, sürekli bir, iki, evet.
Zili susturabiliyor musun? Tamam.
Evet.